Merhabalar tekrardan. Hop. Şimdi dediğim gibi eğer ki Skull Lantern düşürmüşseniz elinize alın. Benim aksime sizler kullanabildiğiniz, savurabildiğiniz, tek elle kullanabildiğiniz bir silahı yine elinize alın. Şimdi Skull Lantern'i kalkan kısmına takıp kalkanı bloklamak için kullandığınız tuşa bastığınızda etrafınıza aydınlık verecektir. Aydınlık vermemesi durumunda burada iki adım önünüzü göremezsiniz. Ekranınızın brightness'ını arttırmanız dahi yardımcı olmayacaktır. Öncelikle burada sol taraftan ilerleyelim. Eğer ki elinizde Skull Lantern yoksa çok dert etmeyin. Buraya dediğim gibi daha sonra geliyor olacağız. Ben şu an sadece biraz daha işimizi kolaylaştırması adına buradaki bonfire'ı yakıp ondan sonra warp atmayı planlıyorum. Hazır bu kadar gelmişken tekrar aynı yolu tepmemek ve ileriki videolarda vakit kaybetmemek adına elinizde Skull Lantern yoksa şu an merdivenden çıktıktan sonra buradasınız demektir. Şu taşa gelin. Taşa geldikten sonra şu arkadaşı hafif çaprazınıza alıp dümdüz ilerlemeye çalışın. Onun sağına geldiğiniz noktada, daha soluna geldiğiniz noktada veya o parlak taş sağınıza kaldığı noktada taşa dönün. Taşların rengi sizlere farklı olabilir. Bunlara Prism Stone deniliyor. Prism Stone'lar farklı renklerde renk seçebiliyorlar. O yüzden onu çok takmanıza gerek yok. Burada bir iskelet var. Hani bu iskeletten gelmişseniz anlayın ki biraz fazla ilerlemişsiniz. Buraya gelin. Buraya geldikten sonra taşın çok az solunda olacak şekilde kendinizi ayarlayın. Dümdüz ileri gideceksiniz. Buraya geldiniz. Burada düz bir şekilde ilerlemeye devam edin. Zaten şu sol tarafta tam karakterimin kafasının üzerinde iki tane parlayan göz görüyor olmanız lazım. Orada bir yaratık olduğunu hafiften sezebilirsiniz. Burada büyük iskeletler var. Sıkıntı değil. Kendisine yaklaşıp ben hani karanlıkta nasıl yapabileceğinizi göstermek adına karanlıkta savaşmaya çalışacağım. Yanımda bir duvar var. Duvar benim koruyucum. Duvara olabildiğince yakın olmaya çalışıyorum. Duvardan uzaklaşmıyorum. Uzaklaşmadan birkaç kez vurarak yaratığı kesiyorum. Bunlar tekrar respawn olmazlar. O yüzden bunları bir kere öldürdüğünüz zaman işlem bitmiş demektir. Rahat rahat ilerleyebilirsiniz. Bunu öldürdükten sonra duvara yapışık bir şekilde ilerlemeye devam edin. Duvardan kendinizi bırakmayın. Bir duvardan kendinizi bırakmadan bir sonraki parlak taşa geldiniz. Burada yine bir iskelet var. Hani bundan keyif alıyorsanız iskeletin parçalarını kırabilirsiniz. Şuradaki alt item'a aldanmayın. Ona daha sonra gideceksiniz. Yanlış söylüyor olmak istemiyorum. Evet, ona daha sonra gidiyor olacaksınız. Sıkıntı yok. Buradan aşağıya kayacağız. Merak etmeyin. Herhangi bir şekilde ölmezsiniz. Aşağı kaydıktan sonra sağ tarafınızda bir tane iskelet var. Arkasında item olduğu için ben buna gidiyor olacağım. Buna gitmenize gerek yok. Ama item almak için gidiyor olacağım. İki ele geçtim. Tekrar bu iskeletle savaşıyorum. Yine duvar benim sadık koruyucum. Duvardan ayrılmıyorum. Birkaç kez vurup iskeleti öldürüyorum. İskeletler çok çok yavaş saldırdıkları için öldürmek çok bir sorun olmuyor.
Buradan Large Soul of a Proud Knight aldık. Tekrar geri dönüyoruz. Dediğim gibi bu item'ı almak istemiyorsanız iskelet savaşmanıza gerek yok. Buraya geldiniz. Tekrar parlayan bir tane taş var. Parlayan taştan tekrar aşağıya düştünüz. Burası belki de zorlanacağınız ilk yer olabilir. Şimdi buradaki alan biraz dar. Ve iki tane iskelet var. İskeletleri yine birkaç vuruşta öldürmeye çalışın. Canınız azalırsa es içmeye çalışın. Saldıracaklarını hissediyorsanız yuvarlanın. Bir ileri bir geri hareket ederek iskeletleri biraz dodge'layabilirsiniz. Birkaç kez vurarak öldürmeye çalışın. Taktik bu. Yani zaten buradaki alanı göstermek gerekirse yani aşağıya giden daha büyük bir alan var. Burası biraz dar. O yüzden aşağıya indikten sonra burada gördüğünüz gibi çok dar bir alana düşüyor olacaksınız. Sağa sola yuvarlanırsınız, ölebilirsiniz. Aşağı indikten sonra sağa yuvarlanın, tekrar sağa yuvarlanın. Biraz daha geniş bir alana gelin. Duvardan kendinizi ayırmayın. Dilerseniz buraya kadar gelebilirsiniz ama duvardan kendinizi ayırmayın. Buradaki yaratıkları az önce yapmış olduğum gibi bir buraya gidip tekrar bir buraya gelerek gerektiğinde Estus içerek öldürmeye çalışın. Bir başka alternatif şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buradan aşağıya düştükten sonra hemen sağ tarafa yuvarlanıp iskeletlere yuvarlanıp duvardan ayrılmaksızın bu sütun veya bu yapıya geldiğinizde hemen ilerleyin ve eğer ki item almak istiyorsanız sürekli olarak karakterinizi sağa ittirerek gitmeye çalışın. Buradan bu item'ı alın. İskeletler sizi takip etmeyeceklerdir. Takip ediyor olsalar dahi yanınıza aşağıya kayıp gideceklerdir. Sıkıntı olmayacaktır. Düz bir şekilde kaymanızda sakınca yok. Düz bir şekilde kayarsanız da şu an düştüğüm yere düşüyor olacaksınız. Buradan buraya geliyor olacağız. Patches yine burada. Patches ile ilgili aksiyonu daha sonra alıyor olacağız. Yani daha sonra Patches'e gitmeden önce yapmamız gereken bir şey var. Buraya düştükten sonra sol tarafta hafiften parlak bir manzara var. O manzaraya şu iskeletin olduğu yere doğru ilerleyin. Şurada bir yavaş yavaş gittiğinizde görebileceğiniz bir tane merdiven olacak. Merdivenin çıkıntıları hafiften belirgin. Merdivene gidip merdivenden komple aşağı doğru kayın. Duvardan ayrılmaksızın ilerleyin ve burada bonfire'ınızı yakmış olacaksınız. Bu kısmı yapmak dediğim gibi biraz sıkıntı olabilir ama hani bahsettiğim şekilde yapmaya çalışırsanız başarabilir, başarmanızda bir sakınca yok. Rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Şu an level up noktasında Endurance diyorum, STR'yi 30'a çıkarmak istiyorum. Hem elimde kılıcı kullanabilmek hem daha fazla damage vurabilmek için. Şimdi elinde Skull Lantern olmayan arkadaşlar için konuşuyorum. Eğer ki buraya kadar gelmişseniz Skull Lantern, kendi Skull Lantern'ınızı buradan alabilirsiniz. Yani buraya kadar dayanmanızın size katkısı bu olacaktır. Merdivenlerden çıktıktan sonra soldaki duvara yapışın. Duvarı takip ederek Patches'e gelin. Patches'la konuşun. Patches'ın diyaloğunu komple bitirdikten sonra şuradaki parlak item'a doğru ilerleyin. Patches sizi aşağıya doğru tekmeleyerek düşürüyor olacak.
Yine bizi kazıklamak peşinde. Merak etmeyin, bu düşüşten damage yemezsiniz, ölmezsiniz veya herhangi bir şekilde.
You got what you deserve! You damn clerics! You're worse than maggots! You must be loaded! I'll strip your corpse clean!
Biz öldükten sonra bizim cesedimizdeki bütün itemları almayı planlıyor çakal. Evet, şimdi burada 3 tane item var. Bir tanesi Soul, bir tanesi de diğeri de Soul ve diğeri Skull Lantern. Burada Skull Lantern'ınızı alıp artık siz de buraya aydınlık bir şekilde dolaşabilirsiniz. Eğer ki buraya gelememişseniz merak etmeyin. Buraya gelmeden önce bir başka Solaire'in questlerini yaparken bir tane kafalık alıyor olacağız. Bize ışık tutan, gerekirse o kafalığı kullanma imkanınız var. Ki elimizdeki Skull Lantern'den çok çok daha başarılı bir kafalık olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şu manzara kısmından tarif etmek daha kolay olacaktır. Şuradaki 3 tane item'ı lootladık. Duvarı soluma aldım. Düz bir şekilde ilerliyorum. Elimde Skull Lantern'ım var. Burada zamanında Firelink Shrine'da görmüş olduğumuz Maiden bulunuyor. Bu Maiden bizim az önce Estus Flask'larımızı upgrade etmek, daha fazla upgrade edebilmemize, yani daha fazla Estus Flask'a sahip olabilmemize yarayan item'ı aslında bulmak için bu yollara düşmüş durumda. Fakat burada kayboluyorlar ve kendi arkadaşlarından ayrılıyor. Biraz daha detayına daha sonra giriyor olacağım.
You're no. Thank goodness. Please be careful. There are two fierce hollows not far from here.
İleride iki tane daha Hollow olduğundan bahsediyor.
They were once brave knights.
Bunlar yanındaki iki tane Knight. Şimdi burada ilerleyip o iki tane Knight'a denk gelelim. Kendileri buradalar. Bunları hafife almayın. Yani damage anlamında çok fazla bir şey vurmuyor olsalar dahi şu an biraz karanlıkta olduğu için beklenmedik sonuçlar olabilir bu fight'ın. Hani biraz geri çekilin. Target'ınızı alıp çok fazla uzaklaşmaksızın yanlarına yaklaşıp vurup kaçmaya çalışın. Vur kaç taktiğiyle, vur kaç taktiğiyle elbet keseceksinizdir. Öyle çok aşırı güçlü insanlar değiller. İki kişi olmalarının ve etrafın karanlık olmasından faydalanıyorlar. Eğer ki şöyle bir parlaklık görürseniz bilin ki kendisini heal'lemeye çalışıyor. Yanına yaklaşıp birkaç tane vurarak kendisini öldürebilirsiniz. Tekrar tek ele geçtik. Bu arkadaşları öldürdükten sonra şu Maiden'ın yanına gidip kendisiyle konuşun.
You banished. It pains me to think of the trouble. I am certain that both Vince and thank you here.
Bize ait replenishment, işte bize ait diyorum. O diğer iki kişiye ait replenishment miracle'ını bize veriyor olacak.
Thank you.
Bize teşekkür etti.
I'm.
Şimdi burada tekrar alabileceğiniz bir iki tane item var. Şimdi bu sefer manzaranın diğer tarafına geldik. Duvarı sağımıza aldık.
Yukarıda bir item var. O item'ı almaya gidiyoruz. Şuradan yukarı çıkan bir yükselti göreceksiniz. Geldik ve White Titanite Chunk aldık. Bunu almamızla birlikte şu yaratıklar ortaya çıkıyor olacaklar. Bunlar üzerinize yıkılabilirler. Size kollarıyla saldırabilirler. Bunlarla uğraşmanıza hiç gerek yok. Şuradan yuvarlanıp yanlarına geçebilirsiniz. Maiden şu tarafta kaldı. Buradan eğer ki yani bunu item almamışsanız Maiden'ın olduğu yerden duvarı solunuza alıp ilerleyebilirsiniz. Buradan düz bir şekilde gideceğiz. Burada da karşımıza çıkıyor olacak o yaratıklardan. Şurada olduğu gibi kılıcımı iki elime alıyorum. Bir tane vurup yuvarlanmaya çalıştım. Yuvarlanamadım ama siz yuvarlanabilirsiniz. Yuvarlanın. Vurup yuvarlanmak buradaki taktik. Evet. 1, 2, geldik. Evet, bir diğer saldırısı bu işte. Hani ellerini uzatarak saldırmaya başlıyor. Bunları da kestikten sonra dümdüz giderseniz burada bir merdivenimiz olacak. Merdivenden yukarı tırmanın. Şurası gizli duvar. Buraya vurun. Sol tarafa değil sağ tarafa ilerleyin. Sağ sol altta bonfire'ımız var. Daha önce açmış olduğumuz. Öncelikle gidip Patches'la konuşalım. Diyelim ki kardeş sen ne yapıyorsun? Tabii ki çok şaşırıyor. Ve bize <laughs> nedense agresif oluyor. Yani burada agresif olmaması lazım diye hatırlıyorum. Şeyden dolayı. Evet. Biz yukarıdaki sorusuna evet dediğimiz için Patches bizi bir hırsız olarak değerlendiriyor. Hırsız olarak değerlendirdiği için şu an bize saldırmaya çalışıyor. Eğer yukarıdaki daha önceden karşılaştığımızda sorusuna hayır demiş olsaydınız kendisi Firelink Shrine'e gidiyor olacaktı. Firelink Shrine'e çeşitli itemlar satan bir moba dönüşüyor. Ya da bu şekilde hani birkaç kez vura vura kendisini burada öldürebilirsiniz. Humanity ve kendi kullanmakta olduğu Crescent Axe silahını verdi. Burada merdivenlere gittim tekrar. Merdivenden aşağı indim. Sol taraftan devam ettim. Patches'in Merchant'ını açmamış olmak çok büyük bir kayıp değil. Hani buna üzülmemize falan bir gerek yok. Ama açma imkanınız var. Aklınıza bulunsun. Yani daha sonraki oyunlarınızda eğer ki Merchant olarak açmak istiyorsanız. Şimdi bu alanı daha sonra keşfediyor olacağız. Burası için henüz erken olduğunu düşünüyorum. Warp deyip öncelikle Firelink Shrine'e gidiyor olacağız.
Şimdi biraz hikaye anlatmak gerekirse şu Skull Lantern'ı buradan çıkartıyorum. Biraz hikaye anlatmak gerekirse şu arkadaş kendisi gelmemiş buraya henüz. Ama elbet geliyor olacak. Şuradaki arkadaş, şurada bulunan eleman aslında o Maiden ve diğer iki kişinin orada hapis olmasına sebep olan kişi. Kendisi onlarla beraber gidiyor fakat onlara karşı bir nefret besliyor ve onları Patches'ın bize yapmış olduğu gibi yanlış bir yere yönlendirip aşağıya fırlatıp kaçıyor. Onunla karşı karşıya geliyor olacağız. Yani sen neden bu şekilde kötü bir insansın tadında onun foyasını ortaya çıkarıp gerekirse kendisini öldürebiliyor olacağız. Burada bir önceki videoda gösteremediğim bir diğer şeyi göstermek istiyorum. Sunlight Altar'a gittik. Evet. Şurada Sunlight Altar'a katılabiliyor olmamız lazım. Neden katılamadığıma şu an çok emin değilim. Ben bunu bir bakıp daha sonraki bir sonraki videoda açıklayayım. Çünkü buna normal katılabiliyor olmamız gerektiğini hatırlıyorum. Evet, Catacombs kısmını yaptık. Tomb of the Giants'taki Bonfire'ımızı açtık. Her ikisi de artık fast atabileceğimiz şeyler. Bonfire'lar. Şimdi ilk olarak gideceğimiz yer tamamen bize kalmış. Burada dilersek Seed'den, dilersek Nito, pardon Nito diyorum. Dilersek Bed of Chaos tarafından devam edebiliriz. Ben Seed tarafından devam etmeyi planlıyorum. Bir sonraki videoda orayı açıklıyor olacağım ve oraya doğru yolculuğumuz başlıyor olacak. Orada görüşmek üzere.